Bakın. Yeni Rocky. Oh, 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 oh. Çok iyi oğlum. Çok iyi ya. Çok iyi oğlum. Çok iyi lan. Çok iyi oğlum. Mutfağı falan var. Görkem Kılınç hoş geldin. İkinci seviye İblis'e dönüşmüş. Ben bu adama abone olurum arkadaşım. Şey eyvallah kardeşim. Mastika mastika. Bahçesi var oğlum. Bahçesi var. Mastika ki. 1080p 60'ı varmış. Niye böyle izliyoruz biz bunu? Mapper çok iyi iş çıkardı. Yani helal olsun ya. Bakayım good luck'cım. Bakayım Doğukan'ım. Biliyorum onu söyleyeceğim. Çok iyi oğlum. Çok iyi ya. Burası Ali abinin karakterinin meyhanesi. Artı olarak şöyle de bir durum var. Bu arada tekrardan Mapper'ın ellerine sağlık. Kadehler dolabiliyor. Ve kadehleri içebiliyorlar. Böyle bir sistem yazıldı. Konumu herkesin bildiği bir yer bu arada. Yani arabayla geçerken görebileceksiniz, merak etmeyin. Çok güzel olacak ya. Çok güzel olacak yani. Çok güzel, daha bir sürü güzel haberimiz var size. Muhteşem olacak yani. Mehmetcan abi hoş geldin. Muhteşem olacak burası. Rum tavernası tabii ki. Çok FPS yiyecek gibi değil. Şöyle diyeyim bak. FPS konusunda çok titiziz. Developerlarımız, yönetim ekibinin arasında da şöyle bir olay var. Birinde 1050 var, diğerinde 750 var. Bende 2080 var. İşte Volkan'da 1060, 1070 miydi? Volkan'da da var yani. Herkeste farklı ekran kartları var. Low end, high end, mid end PC'lerde test ediyoruz şu an zaten. Bak 750 ile 50 FPS alıyorum diyor. Tahmini açılma tarihi veremem. Ama yüksek ihtimalle cuma ya da cumartesi günü başvuruları açacağız diye düşünüyorum. Başvurular açıldıktan sonra başvuruları yavaş yavaş okuruz. Yakın bir tarihte teste başlayacağız. Ve Nisan'ın ortaları, en kötü sonuna doğru sunucuyu açmayı planlıyoruz. Planlarımızda eğer bir sıkıntı olursa tabii ki daha ileriye atabilir. Çünkü developerlarımız da insan. Sunucu artı 18, evet maalesef.
Çok güzel ya. Yeni Raki, Mastika Raki. Ve yani çok çok güzel roller dönecek. Buradan bu arada Olympeek'e çok teşekkürler. Olympeek bizim mapper'ımız. Çok güzel işleri var Olympeek'in. Hani sunucu munucu açacaksanız gelin bu adamdan alın yani. Interior. Ama bunu satma sen. Bunu satma sen. Bu bize özel falan. Kutsal 00 Prime'la beraber abone olmuş. Çok teşekkür ederim aramıza katıldığın için bir tanesini canım. Artı 18 aynen. Bay bay mı? Ne yapalım oğlum? Büyü de gel amına koyayım. <laughs> Büyü de gel. 3 yıldır roleplay yapan birisiyim ama yaşım 17. Sen başvurunu at da. Başvuruda yalan söylerseniz zaten sözlü mülakatta götten genişletiyor. Siz doğruyu yazın. Tamam mı? Siz doğruları yazın. Bakalım. Bizzat benle Volkan sözlü mülakatta girecek ve hiçbir şekilde yok tanıdıkmış, yok bilmem neymiş, bu tarz şeyler yok. Vallahi <clears throat> yalan söyleyen olursa arkadan sert sert genişletiriz. Hiç de şey olmaz. Hiç de orada acımayız. Abi lütfen mikrofon zorunu getirin. Oğlum saçmalama. Tabii ki mikrofonu iyi olmayan gelemeyecek maalesef. Yani sesini net alamadığımız adam gelemeyecek. Abi beni ne zaman? Seni almıyoruz. Sen sadece geliştiriyorsun. Sana sinirliyim ben Doğukan. Sana sinirliyim Doğukan ben. Sana sinirliyim be kardeşim. Ah be oğlum. Script konusunda yardım lazım değil. Hayır değil. Ne oluyor? Destek almaya devam et. La siktir git. Daha sonra. Doğukan script yaz kardeşim. İzlemesi güzel olacağına eminim demiş Kuzgun Köyü hizmeti güzel olacak ya. Harbiden çok tatlı, çok şirin, güzel bir dünya vermeyi istiyoruz size hem rol yaparken. Bir saniye. Ahmet abi yüksek ihtimalle yapar rol oğlum, 10 numara, 10 numara, 10 numara bir server geliyor yahu. Ama baştan söyleyeyim bakın, kurallarımız birazcık sıkı. <coughs> Yani ben gelirim. Zonzum hoş geldin Taham. Ayın çalışanı ya bu herif. <laughs> Ay. Yani Doğu'yla Taha'yı gerçekten çok seviyorum. Yani yakın zamanda tanıştım. En iyi insanlardan yani. Sabah akşam developerlık yapıyorlar. Katanacığım hoş geldim. Yani Sedo umarım çılgınlar gibi herkesi bıçaklamaz. Ne bileyim ama. Faruk Van 3. seviye bir sen Finger Fang 3. ay abi. Bir dudağının kenarında bir şey mi kalmış? Ne olmuş? Hapishane olayı. Bakalım. Şimdi biz ne kural koyarsak koyalım. Şimdi sunucunun test aşamasında şeyi de algılayacağız aslında. Sunucuda rol yapacak insanların olayı neye nasıl rol yapacaklar, neylerden hoşlanırlar falan, ona göre de kurallar esneyecek. Test aslında buna yarıyor. Test hem scriptleri test etmemiz hem de oyuncu kitlesine aslında yeni bir olay getirdiğimiz için kurallar biraz yeni, 5M'e göre sistemler biraz farklı. Bunlara da alışılması gerekecek. Duruma göre değişiklik yapabiliriz testten sonra. Bu hakkı da kendimize gizli tutuyoruz.
<clears throat> Beyler ne zaman açılıyormuş RP server'ı? Fısılda. Oğlum bana sorsana. Nereden bilsin millet? Bana sorsanıza. Belli değil. Nisan'ın ortası ya da sonuna doğru düşünüyoruz. Ama yani ben ne dersem diyeyim yalan birazcık. Çünkü uzun zamandır sunucunun development işlerine çok da bakamıyorum. Yani Java Video'nun arka planda yardımcı olacağını söylüyor. Doğru mu? Nasıl yani anlamadım. Yo, Batu abiyle hiç konuşmadık sunucu işini. Arka plan, ön plan hiçbir şey konuşmadık Batu abiyle. Abi yazılım işlerine yardımcı olmak için 18 yaşın altında ama daha önce serverında çalışmış kişi developer ekibini alabilir misiniz? Şöyle developer ekibimiz zaten iyi şu an. Yani kararında. Bugün Alt F4 bitireceğiz ama öncesinde böyle bir Valo Day. Üst kattan bir ses geldi bu arada.